Spor salonunun vitamin bar ihtiyacının tamamını bu videoda bulacaksınız. Hadi başlayalım. Herkese merhaba. Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Spor salonunun vitamin bar köşelerinde hangi ürünlere ihtiyacınız var? Bu videoda hepsini bulacaksınız. Hepsini size özetlemeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere artık spor salonları biraz daha yaşam merkezi haline geldi. Siz spor salonu sahipleri de zaten bunun oldukça farkındasınız. Artık spor salonunda kahveler, bazı atıştırmalıklar, vitamin barlar, hatta bazı bollar, benzer benzer birçok şey yapmaya başladık. Yani spordan önce veya sonra diyette olan kişilere veya spor sırasında enerji sağlayacak içecekleri de artık salonlarda sağlamaya fazlasıyla başladık. Bu sebepledir ki birden çok fazla spor salonu artık bu tip barlarda kurulmaya başladı. Biz de bu artan ivmeyle beraber size hangi ürün lazım hepsini burada tek tek inceleyelim. Şimdi öncelikle eğer bir vitamin bar kuracaksak sadece, yani meyvelerden ve sebzelerden oluşan bazı detoks suları veya sadece meyve suları hazırlayacaksak tabii ki bize öncelikle bir katı meyve sıkacağı lazım. Özellikle elma, havuç ve benzeri katı meyveleri sıkmak için mutlaka bu tip bir ürüne ihtiyacınız var. Eğer portakal, greyfurt gibi ürünleri de sıkacaksanız, belki de limon gibi ürünleri de sıkacaksanız buradaki gibi narenciye sıkacağına da ihtiyacınız var. Bunun manuelleri var. Bu tip kapaklı olanları var. Elinize bastırıp da çalışanlar var. Burada farklı farklı kullanımına göre size yardımcı olabiliriz. Evet, eğer detoks suyu hazırlayacaksanız, kereviz sapının suyunu çıkaracaksanız, çimen suyu olabilir, maydanoz ve benzeri birçok ürünün eğer suyunu çıkaracaksanız da yan tarafımda olan gördüğünüz slow juicer dediğimiz ürün gibi bir ürüne ihtiyacınız var. Katı meyve sıkacaklarını bunu yapmak mümkün değil. Yapsa bile çok çok az size bir sıvı sağlayacaktır. Onun için mutlaka yan tarafına da bir tane slow juicer ürünü koymanız gerekiyor. Böylelikle ürünlerin, daha sonra sebzelerin, yapraklı sebzelerin suyunu da buradaki üründen çok güzel bir şekilde de alabilirsiniz. Bu şekilde sıktığınız narenciye ile veya katı meyvelerle birleştirdiğinizde de müthiş bir detoks suyu ortaya çıkacaktır. Hatta hatta zencefil ve benzeri ürünleri de yapabilirsiniz. Gerçi katı meyve sıkacakları da zencefil benzeri ürünleri yapıyor ama ikisinden isterseniz de yapabilirsiniz. Bunun yanında eğer soğuk içecekler, protein shake'ler, yaptığınız meyve suları belki de birleştireceğiniz bir protein shake yapacaksanız da mutlaka bir bar blender'ına ihtiyacınız var. Spor salonunda yüksek bir ses istemeyeceğinizi düşündüğümüz için de buraya kapaklı bir bar blender'ı koyduk. Hatta Hamilton Beach'in en iyi modellerinden birini koyduk buraya. Böylelikle daha sessiz bir ortamda çok hızlı bir şekilde protein shake'ler hazırlayabilirsiniz. İçine belli protein tozları, bazı amino asitler, bunları da ekleyerek güzel bazı shake'ler de yapabilirsiniz. Hatta buradaki meyvelerle birleştirdiğinizde de şahane bir şey çıkabilir. Bunun yanında soğuk içecekler de yapabilirsiniz. Frozen yapabilirsiniz. Vegan milkshake'ler yapabilirsiniz. Yine protein bazlı milkshake'ler yapabilirsiniz. Onları da buradaki bar blender ile ve yapacağınız diğer ürünlerle tamamlayarak çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bir de bunları soğutmanız gerekebilir. Bunları isterseniz de önden hazırlayıp dolapta soğutabilirsiniz. Veya meyveleri ve kullandığınız ürünleri soğuk kullanarak, eğer bu da yetmiyorsa da bir buz makinesi alarak bu sorunu da bu şekilde çözebilirsiniz. Böylelikle buz makinesiyle birleştirdiğiniz ürünleri de çok güzel bir şekilde, hatta bar blender'da belki de parçalayarak çok güzel içecekler, fresh içecekler bunu yapabilirsiniz. Bunu yemek tarafına geldiğimizde de daha kolay hazırlayabileceğiniz bir sistem var. Bu ürünleri kullanarak kendinize bir bowl da yapabilirsiniz. Yani spor salonuna gelen insanların kullanabileceği meyveli, granolalı, belki de bir tabanlı, meyve tabanlı bir bowl yapabilirsiniz. Hani bildiğimiz pirinç tavuklu olan değil de daha çok meyve tabanlı, antioksidan değeri yüksek olan bowl'lar yapabiliriz. Onun için de ilgili meyveyi buraya attığınızda Bir taban yapabilirsiniz ona veya muhallebi kıvamında güzel bir proteinli bir taban yapabilirsiniz. Üstüne granola, bazı doğradığınız muz, çilek ve benzeri meyvelerle de güzel bir tabakta yapabilirsiniz. Ve bu şekilde de güzel bir yemek alternatifi de insanlara sunabilirsiniz. Bunun yanında vitamin barı kurdunuz, bu tip ürünleri kullandınız ve tüm ihtiyacınızı tek tek olarak aslında giderdiniz. Yani bir narenciye sıkacağı, kollu veya elektrikli. Bir bar blender'ı eğer spor salonunda böyle ortada müşterilere yakın bir yer olacaksa ben kapaklı olanı tercih etmenizi öneririm. Çünkü çok yüksek ses çıkartıyor bu ürünler ve kapak kullanarak bu sesi aşağı indirebilirsiniz. Bir katı meyve sıkacağı, kullanacağınız hacme göre bir ürün veya bir model veya bir boyut seçebilirsiniz. Ve dediğim gibi detoks suları da hazırlamak istiyorsanız muhakkak bir slow juicer da ekleyerek bu sistemi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Buna bir buz makinesi eklediğinizde de soğuk içecek tarafını çözüyoruz. Dolapları eklediğinizde de soğuk içeceklerinizi muhafaza edebileceğiniz bir sisteme getiriyoruz. Bunun yanında olmazsa olmaz bir spor salonunda bence kahve. Bizim alanımızla alakası yok ama bence bunların arasına güzel bir kahve makinesi sıkıştırarak güzel bir bar kurabilirsiniz. Evet, videonun sonrasında da hala ürünlerden tam emin değilseniz cafemarkt.com'u ziyaret edip bizle her zaman ulaşabilir ve konusunda uzman ekip arkadaşlarımızdan dilediğiniz zaman bilgi alabilirsiniz. Eğer isterseniz bu videonun altına herhangi bir sosyal mecradan bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Eğer o da yetmezse Mecidiyeköy'deki deneyim merkezimize gelip hem beraber güzel içecekler içebiliriz hem de ürünleri yerinde görüp seçebilir, aynı zamanda deneyebilirsiniz. Benden bu kadar şimdilik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.